İstanbul'da Bahçelievler'de çok güzel tarihi bir mekanda birbirinden güzel eserlerle bir araya gelmiş bulunuyoruz. 44 farklı sanatçının 47 eseri 4 ayrı ülkeden. Eserleri ney dinletisi eşliğinde gözlemleyip İstanbul'un ve dünyanın farklı yerlerine gitme fırsatı bulduk.
Vallahi çok gururlandırıcı çünkü hem ata yadigarı bir sanat eserinin içerisinde böyle uluslararası sanatçıların da olduğu, sanatın ortak bir dil gibi adeta bütün ortamı kuşattığı bir etkinlikte beraberiz.
Sulu boya çok beğendim, sanatı da çok beğendim. İstanbul'da dünyadan çok sanatçı oturuyor buraya. Bizim tanıştım, sonra bir sevgi açacaktı. Çok mutluyum gerçekten ve sizin tüm sponsor ve tüm arkadaşlar gelmek için çok teşekkürler.
Bugün Bahçelievler'de ilklerden birisini yaşıyoruz tekrardan. Uluslararası Resim ve Pastel Sergisi var. Uluslararası olması bizim için çok önemli. Biz tabii ki Bahçelievler'de sanat eserlerimizi farklı etkinliklerle duyurmak istiyoruz. Bunlardan birisi de yaklaşık 1500'lü yıllarda yapılan Çavuşpaşa Kasrımızdır. Burada üçüncü etkinliğimiz ve bugün de uluslararası sanatçılarımızın burada olması bize mutluluk verdi.